Başladın mı?
Başladım abi.
Başladın değil mi? Gel. Burada ilk öncelikle kaputumuzu açmamız için mandal var. Mandalı çektik. Gel bakalım Ekrem.
Kaputu açmayı biliyorum abi ben.
Evet. Arabanın ortasında, arabanın ortasında bir mandal var. Mandalı sola doğru çekiyoruz. Bak burada. Sola doğru çektik. Bunu buradan aşağı doğru indirdik. Arabamızın içinde ilk öncelikle sınava başlamadan önce sana soracaklar. Bunları kesinlikle bilmen gerekiyor. Gel bakalım. Sigortamız, akümüz, hava filtresi, fren hidrolik yağı, burası radyatör, radyatör kapağı, motor, motora yağ koyduğumuz yer, yağ kontrol çubuğu, cam sil suyu, motor soğutma suyu. Kapatma videoyu, gel. Gel arkaya geçelim. Şimdi ön tarafı sorduktan sonra arkaya geçiyorsun. Arkada da neler var? Şimdi öncelikle üçgen reflektör. Üçgen reflektör ne işe yarar? Üçgen reflektör Allah göstermesin herhangi bir kaza durumunda ya da arıza durumunda şehir içi otuz, şehirler arası yüz yüz elli metre arka ve öne koyulur. Üçgen reflektör. Bu nedir biliyor musun? Kriko. Bu kriko. Bu ilk yardım çantası. Bu takoz. Aracımız kaymaması nedeniyle aracımızın lastiğini altına koyarız.
Yokuşlarda.
Aynen öyle. Bu da el feneri. Bak gel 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 gel. Şurada ne var? Yangın söndürme tüpü. Yangın söndürme tüpü. Arabanın altında ne vardır? Yedek lastik vardır, kriko vardır, bijon anahtarı vardır. Bunları bilmen lazım. Kapat. Öncelikle, öncelikle sıfırdan altıya kadar olan devir. Şurası hararet, şurası yakıt, şurası ise kilometre hız. Burası dörtlümüz, burası radyo bölümü, burası klima bölgesi. Kırmızı sıcak, mavi soğuk, burası derece, burası da nereye gelmesini istiyorsak. Aracımızın vitesi toplamda yedi vitestir. altı ileri, bir geri. Aracımızda iki tane fren vardır. Bir ayak freni, bir el freni. Aracımızın iç aydınlatma ışığımız burasıdır. Sağ ve sol sinyalini göster bakayım. Sol sinyal bravo, aşağı indirdiğimizde, sağ sinyalle yukarı kaldırdığımızda kapattık. Sileceklerimiz buradandır. Bir tane kaldırdığımızda normal, bir kere daha kaldırdığımızda hızlı, bir kere daha kaldırdığımızda en hızlısı. Sağ ve sol dikiz aynalarımızı nereden oynatıyoruz? Tam oradan oynatıyoruz.
Evet.
Bu şekilde bunları bilmen lazım. Bunları bildiğin takdirde sınavı başlatırlar seni.